Evet arkadaşlar, Part 2. Part 2. Hadi videomuza geçelim.
Kaka tuvalet.
Oo! Hemen sıkmaya hazırla.
Bombalık lazım ya. Bombalık pek güzel.
Bana ne? Bana ne Yasin? Sıksadır, sıksadır.
Vallahi bombalık seni içecek. Sıçtık sıçtık. Vallahi ben sıçtım ya.
Ölmesene kardeşim. Allah Allah, hem ölüyor arkadaş. Arkadaşlar hem ölüyor bu, hem laf sokuyor. Ölmesin Allah Allah.
Oo, Muhammed nasıl öldü?
Yap yap. Sen şimdi boku yiyeceksin. Yap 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 yap. Yap arkadaş. Az sonra boku yiyeceksin arkadaş. Yasin tut. Ayağınız. Niye kaçmıyor? Niye kaçmıyor? Yoo, kaçmıyor arkadaş ya. Yasin yastıkta pusu. Yasin burada yastıkta pusu. Niye kaçmıyor? Niye o da bekliyor? Benim gibi kaçsa güzel olacak. Kaçmıyor ki. Beyin yok çocukta. Beyin. Benim gibi oynatsa alacak maçı. Bak bak. Ya abi pompa oynama ya.
Gel lan buraya.
Yes.
Ananı öldü.
Dedim sana. <laughs> Ananı kaçma. Ananı kaçma. Evet arkadaş.
Bak.
Baktım.
Bak. Ahmet.
He, Muhammed oğlum, Ahmet değil.
Ekmek, ekmek bu, ekmek. Bak ekmek bu.
Düğüm değil mi oğlum? O düğüm değil mi?
Arapça ekmek.
Ha evet.
Şu ekmek.
Işık çarptığı için göremedim ya.
Güzel mi?
He, o düğüm değil mi? Düğünüme mi hissettim ya?
Sen kanka bu sen Arapça ekmek yiyorsun sen.
Ya. Oğlum sen nerede doğdun? Söylesene, sen neredesin? Neredesin oğlum söyle.
Dur. Bak.
Neredesin? Kimin benzinisi?
Evet,
Nerede bu çocuk ya? Neredesin? Yerini söyle.
gel, evet gel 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 gel.
Vay be. Oh yeah! Bunu oyna bunu. Görev yapıyorum. Görev yapıyorum kardeş. Karı gibi oynama. Yasin 166. Geldim ulan, geldim lan. Neredesin lan?
Hesap.
Enes bak nasıl öldü. Enes bak.
Sen de nasıl öldün ama? He? Sen de nasıl öldün? İyi, hem iyisin hem de oynasın. Bu da değil.
Enes yere geldin öldürdün ya. Ada yere başlayası.
Aşağısı mı? Oho! Ne oldu bu bok? Bu güzel. Nerede doğdun? Yasin o.
Gel gel gel. Doğru gidiyorsun, gel gel.
Bir dakika şarkı açacağım. Bir dakika Yasin. Nerede doğdun? Kapıda mısın?
Gel.
Sıkmıyorsun.
Gel oradayım oradayım. B B B.
Ya arkadaş.
Ama saklanıyorum ya.
Geldim. B'de. Yoksun.
Niye burada?
Son iki tane daha sıkacağım. Nerede doğdun?
Ay bana bulamayacaksın.
Nerede?
Ay.
Geri benzindesin değil mi? Geri benzindesin değil mi? Unutma. Geri benzindesin. He?
Hı?
Geri benzindesin.
Evet.
He? Buna yoksun oğlum. Adam geri benzinde yok ya. Oynasana oğlum. Oyun atacak. Şakala bak. Bu da yok.
Ben ateşliyorum ateş ama gel.
Değil. Ananı satayım. Ananı satayım. Yasin çakala bak. Ha gördüm Yasin, bak bak. Bas bas Yasin, görüyorum haritada. Ya bu ne abi? Kadın gibi pusuyor ya. Kadın gibi pusuyor. Neyse alacağım, aklımda fikir var.
Böyle bulacağım.
Bekle bekle.
Hmm. Hmm.
Yasin oyunu atacak mı? Göstereceğim sana. Sen hastanemi oku. Ben sana şimdi bomba atacağım ya.
Oh! <laughs> Kapıda nasıl sıktım sana? He? Kapıda nasıl sıktım sana? Çakala bak. O yemeğini.
Hadi gel kurtul, hadi hadi.
Vuruyorum Allah Allah basit. Vurursam seni bıçaklayacağım. 250 olmuşum, Yasin 166 olmuş. Oh shit. Yes, işte bu.
İşte manga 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 manga.
O ne oğlum? Hadi Yasin, korkak Yasin, tavuk Yasin. Vuramıyor beni.
Geçtin görmedin.
Geç.
Geçtin görmedin.
Neredesin? Benzindesin.
Geçtin görmedin.
Şimdi
Aa.
neredesin?
Yo. Gel gel.
Ya neredesin oğlum? Oha! Neredesin? Ya neredesin oğlum? Hadi. A gel A. A gel.
Benim beyzini bilmiyor.
Çok kaldı ya vallahi çok. Arkadaş çok çakal ya. Oh be, öl ya. Pompalı.
Hadi. Hadi. Hadi neredesin? Nerede bu Muhammed? Bakalım bilecek mi benim yerini? Bilecek.
Bilirim ne bileyim Allah.
Kullandı mı?
Sen konuş, az sonra hastane yiyeceksin.
Allah sen her sana koyacağım inşallah.
He he, kaybediyordu ama. Ama kaybediyor ha. Yasin kaybediyor. Evet, part 3'e geçeceğiz. Part 3.
Gel. Çakal. Yo yo yanlış gidiyorsun yanlış.
Ya nerede ya oğlum, yoksun. Hadi.
Yo yo A'dayım A'dayım.
He he tabii Ada. Nerede Ada? Ada yok.
Vallahi A'da.
Ay ben mutsuz A'damış.
Lanet olsun dedi.
Yap yap, az sonra kafanı kıracağım. Hadi oynasana. Oyna. Oyna. Yes. Aldım. Aldım Yasin, ne oldu? Artist yapıyordun ha?